Victoria's Secret supermodel Adriana Lima.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber P U B G Mobile oynuyoruz. Ve arkadaşlar bildiğiniz üzere e, herhalde üç videoda konuşmuyordum. Çünkü arkadaşlar aslında e, yani gerekli yani şey geri videolar artık e, sesim çıkacak. Çünkü e, sonuçta nasıl olacağım bilmiyorum. Arkadaşlar hepinize hoş geldiniz. E, bugün maç yapacağız. Bildiğiniz üzere. Yani görüyorsunuz zaten baş. E, biz maçımızda tek tek maç olacak. Ve bakalım maçlarda neler olacak ve nasıl bir fight geçecek bakacağız. Arkadaşlar bu arada abone olmayı unutmayın ve like atmayı da unutmayın. E, komentaraya da yazın arkadaşlar. İstiyorsun, isterseniz bilmiyorum. Arkadaşlar hemen buradaki okyanus bir moduna güzel. Ve arkadaşlar e, bu arada artık videolarda mesela artık nasıl win aldığımda, yani win almadığımda, işte böyle win aldığımda ya da win almadığımda e, böyle göstereceğim kaç puan ya da nasıl geçtiğimizi göstereceğim hepimiz beraber. Çok güzel inşallah maç olur ve bakın şöyle güzel bir atlaya, atlayış yapalım. Şu an sıkıyorlar ya. Aa, çok fazla kişi var. on dört. Şu alta kata mı gitsem bilmiyorum. Ama gördüm. Vur vur vur. Tamam bu gitti. Kilimi alacak. Tamam alsın, boş ver. Almadı hayır. M dördü alacağım zaten. Aa, kill var. Gitme gitme gitme. Hayır hayır hayır.
Gitme. M dört güzel. M dördü önceden alacaktım. Yoktu ki. Bunun burada ne işi var ya? A, alt katta birisi var. Kim alacak, kim alacak? İzin vermem. Nerede bu? Nereye gitti bu ya? Baygın bir şekilde bir yere gidiyor ama. Ben molotof atacağım. Ne yapıyorum? Ben niye atladım buraya? Arkadan sıktı. Biliyordum ki sen orada olduğunu. Göster. Güzel bir şey yapsam var ya. Fazlasıysa faz, fazlalıysa. Nereden sıktı o? Bizonu alacağım dur. Oo, kaskısızım. Kaskı yok, kaskı yok, kaskı yok. Ben ne aldım öyle? Yanlışlık yaptım. Mecbur şuna vurmam lazım. Başka bir şeyim yok. Çok güzel. Kardeşim özür dilerim. Benim şeyimde çok özür dilerim. Gerçekten özür dilerim. Vurmak isteme, vurmak istemem. Kardeşim çok özür dilerim. Boş boşuna niye vurayım ki sana? Şöyle. Tamam, çok iyi. sekiz kill efsane. Helal, çatıda birisi var. Dikkat olmam lazım. Bir anda birisi çıkabilir. Az önceki gibi bizonu almak istiyorum. M dörtte. M dört ile bizonu gerçekten bırak. Adam yani. Aha. Ben dört, dört x'i niye taktım ki? Bu arada bu adam gelmiş miydi? Orada bir yerde kilim daha vardı. Kaç kaç? dört kişi kaldı. Tamam. Efsane iyi. Tamam, ortada açılmamış ama ortaya açmaya gideceğim. Şöyle ben de.
Bizonu aldım. Tamam şimdi e, bizon aldım. Bizonu M dörde alacağım. Tamam. Yok ya bizon. İnşallah birileri yoktur ya. Pusmuyorlardı. Pusmasınlar ki karşıma gelsinler. Baksana on kill almışım. Efsane iyi, tamam, çok iyi çok çok iyi. Ortaya açsak mı artık? Arkadaşlar ortaya aç, açayım mı bilmiyorum. Ee, açayım ben. Hayır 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 hayır. Ya sen ne yapıyorsun? Ne pusuyor ya? Şöyle şey de değiştireyim. Arkadaşı nerede ya bunun? Ya yine canım gitti ya. Üf, diyorum ya pusmasınlar, anca arkadan geliyorlar ya. Fight ediyor bunlar. Vurdu Arjantin'i. Arjan. Aşağıda. Buradaymış. Nerede bu kili? Ha burada. on üç kill. Artık o son iki kişi kalmış. Bunlar kesin pusuyor. Evet kesin pusuyorlar ya. Yüz yüz pusuyorlar bunlar. Ben ortaya atacağım. Şu çatıya bir bakacağım. Tamam. Açalım artık. Evet arkadaşlar. Burası benim yerim. Bu benim, benim, benim bu. Çok güzel aldık bunu şekilde. Çabuk çabuk kaldırmaya aldı. Kim ne verdi? P doksan M G. Tam M G ile P doksan alıyorum. Bu seferlik böyle olsun. Bir dakika, şunu bırak. Şunu da bırak. Şunu al. Şunu da bırak. Şunu bırak. Ha, sis bırak. Bunlar bir yerde var ya. Bunlar kesin uzakta falan. Tamam. Evet arkadaşlar küçük bir yere gittim yanlışlıkla. Adam yanımdan sıkıyormuş ya. Canıma bak. Allah'ım Allah'ım.
on dört kill efsane güzel. Arkadaşlar bu arada like atmayı da unutmayın. Allah Allah. Benim patozum nerede? Ben kaç tane patoz aldım? Allah. Çabuk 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 çabuk. Arkadaşlar burada size like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ederseniz de çok teşekkür ederim. Ve bildirim yapmayı da unutmayın arkadaşlar. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Çabuk çık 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 çık. Alan geliyor, alan geliyor. on dört kill arkadaşlar. Bu M G'nin şarjını da değiştirek. Yok ya, sıkı. Şimdi hemen gidelim. Şimdi gidelim. Evet. on dört kill arkadaşlar, çok güzel. Ee, size bu arada like atmayı ve e, bildirim yapmayı unutmayın. Video mesela ben video yaptığımda siz e, şu böyle bir şey böyle onu açtığınızda ben video yaptığımda hemen bakabilirsiniz. Size bildirim geliyor o zaman. Tamam. Şimdi Toki yani belki burası fazladır ya. Neyse boş ver. Nereye gidelim? Nereye gidelim? Farma mı gitsek? Yok ya. Pochinki kesin fazladır. Farma mı gitsek bilmiyorum. Bir yerde inşallah adam vardır. Arkadaşlar çok güzel. Burada ses çıkmıyor. Daha adam vurmuyor. Güzel güzel devam. Birisi su altı bayıl-, bayılmış. Drop var burada. Şurada gözüktü. Yok yok ev değil. Var mıdır ya evde birisi? Tamam. Şimdi devam edelim. Adam mı? Yok değilmiş. Arkadaşlar son e, yetmiş altı kişi kaldı. Burada kes abi, birisi gelmiş buraya. Ses çıkabilir ha. Çünkü hareket edebilir. Kesin gitmiştir ya. Ama biz devam edelim.
Şimdi farmdayız. Burada drop vardı, onu size göstermek istedim ama oldu. Pompalı var. Arkadaşlar e, herkes adam nerede ya bunlar sence, bakayım. Bunlar kesin my fault'a. Aha bak. Nasıl pusuyor abi, şunun pustuğu yerine bak ya. Şuna bak abi, bu ne ya? Ya bu kadar da olmaz yani ya. Gerçekten Groza almış ya. Yani bu kadar da pusmak olmaz ya. Ayıp ya, vallahi ayıp. Ya pusmak ne ki yani? Neyse boş arkadaşlar, devam edelim. Az kalsın vuracaktı ya. Şimdi kaldırmamız hala var. iki dakika olmuş. Yani iki dakika sonra kayb yani kaybettiğimizi yani geri oynayabiliyoruz. Yeni oynayabiliyoruz. Burada kesin birileri vardır. Ya da yoktur, bilmiyorum. Bunlar sence nerede fight atıyor ya? Baksana kaç kişi vuruyor. Burada birisi mi var? Yok, o az önce vuran kişi, vuran kişi kesin buraya gelmiştir, olabilir. Adam mı? Vallahi adam. Kardeşim selamünaleyküm. Nerede bu? Yok ya, P doksana vurmayacağım. Ya gene vuracağım. Aa. Nereye bakıyor bu ya? Niye gitmedi ya bu? Tamam, güzel. Devam edelim. Şimdi bakalım nereye gidelim? Adam. Ben Batoz alacaktım, evet. Ben Batoz alacaktım. Batozumu alalım. Aa, sekiz x. Adam sniper mı alacak? Hmm. Bir şey eksik yok. Evet, tek Batoz lazım, o kadar. Batozumuzu da güzel bir şekilde aldık ve şimdi bakalım adam var mı yok mu? Bak iki adam yakaladım orada. Ya inşallah bir versus bir de kaybetmem ya. Adam adam. Bazenkiler pompalıyla sıkıyor. Scarly, Vector, bomba bilmem. Bunlar Pochinki'de olmaz ya. Baksana Pochinki uzak. Çok uzak. Bunlar burada mı acaba ya? Şurada olabilir. Şu an yok. Burada bazen adam geliyor var ya.
Adam mı? Adam da kesin ya bakayım. Bir ileri daha gideceğim. İleri daha gideceğim. Mansiona gideceğim. Mansiyon. Ne diyorum ya? Man... Ha, mansiyon. Pardon. Şimdi bakalım burada adam var mı? Vardır inşallah. Aha adam. Ne yapıyor bu ya burada? Takım arkadaşı nerede? Bunlar neden bir şey sıkıyor? Nerede bu? Arkadaşı burada dur. Arkadan sıktı, arkadan, arkadan. Nereden sıktı bu? Nereden sıktı bu ya? Aa dur. Sıkıyor. Aa buradaymış. Ne kastı? Az kalsın gidiyordum. Bu ne kasmak ya? Cık. Vatoz niye gitmedi Allah aşkına? Bir de kastı ya. Çok kötüydü ya. Bunlar takımcaydı ya. Ayrılmamışlar. Bazıkiler ayrılıyor zaten. Ya da bazıkiler ayrılmıyor, pusuyor. Burada birileri vardır ya. Hmm, kaldırmam bitmiş. Neyse boşa biz devam edeceğiz. Adam burada yok. Şimdi kesin drop'ta vardır. Çünkü drop'ta hep oluyor. Adam sıkıyor. Arkamdan sıkıyor bunlar. Ya hani burada birisi yoktu? İki kişiler. İki tamam. Sorun yok, iki kişiler. No problem. Allah'ım sen hayır. Hayır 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 yapma. Gördüm. Tamam. Çok güzel. iki versus bir. yirmi kill. altı x yok, gerek yok. altı x gerek yok. Tamam. Adam iki S atsaydı yani kaybederdim. Bakalım son kaç kişi? Son kırk. E, dreiundvierzig yani kırk üç.
Şimdi dropta kesin bir pir, prizona geldik. Pir, prizon adam var, adam var. Gördüm. Eve eve doğru gidiyor. Evet, eve gitti. Arkadaşlar kesin ya tek doğru tek de olabilir. Yok. Aha buna gitti. Ne yapsam ne yapsam ne yapsam. Şöyle yapacağım. Hayır hayır hayır, yapma yapma. Uf, ne fight geçiyor ya. İnşallah pusmuyordur birisi. Çok çok fazla vuruyorlar. Tamam. Bakayım neler varmış. Ama kaskı lazım. Aa, aldım. Tamam, kaskı aldıysam gidelim. Sis gerek yok. Aa adam. bir vs dört attım. Bir dakika, bu bir vs dört oluyor. E bu ikisinde arkamda. Tamam. Çatıda o. Tamam, bitti. bir vs dört. Güzeldi. Nerede ya benim Batur? Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Batur yine yok. Ama en azından on dört kişi var. Yok, on üç. Çok hızlı bir gidiyor. on, on, on iki. Aa, arkaya döneyim. Ben drop'a gidecek. Prizone'da dört, bir vs dört yaptık. Birisi mi sıktı? Yoksa bana mı öyle geldi bilmiyorum. Tamam, şimdi birileri var kesin. De onlar, aa gördüm. Bunlar kesin drop var. Aa tek drop var. Aha adam mı? Arkadaşlar şu an yavaş yavaş ilerliyoruz ve çok güzel. Adam var. Şurada da önünde. Son on kişi. dokuz pardon dokuz. Bunu önceden vurmuştum. Arkadaşı bir yerde kesin. Yok yok yok. Ben, şarjör bitti.
Bismillah. Bismillah, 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 bismillah. Oo, ne, ne fight geçti, ne fight geçiyor. Ne fight geçiyor ya. Tamam şimdilik. O şarjör bitiyor. Son yedi kişi. Güzel. üç x aldım ama istemiyordum. P doksan kullanacağım. Evet arkadaşlar, şimdi son yedi kişi, bakalım onlar gerisi nerede? Çünkü alan çok kötü. Küçülüyor. Scarlet'e vururken ses niye gelmiyor ki? Bir adam daha var arkadaşlar, kesin buradadır. Burada mı yoksa arkadaş? Yok yok, öne doğru gidiyor. Demek ki arkadaş önde. Kim? Nerede bu? Aha gördüm, tamam. Yere yatmış, bana vurmak istedi ama kardeşim bak. Ayıp değil mi ya? Yani bak. Ben olsam arkadaşımın yani yanına giderdim. Yanında kalırdım. Bu ne desen ya, tövbe estağfurullah. Tavşan deseni çıktı. <laughs> Neyse bu şey son dört kişi, yirmi dokuz kill. Efsane gidiyoruz.
Abi.
Ve arkada... Aha burada mı? Yok. Adam değil.
Eke bak.
Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Ee, bakalım adam var mı yok mu? Çok. Mesela bak dört kişi kaldı, yani iki tane takım şu an oyunda, yani hayatta. Hayatta derken yani daha kaybetmediler. Hmm. Burada adam vardır ya evlerde falan. Aha. Bana sıkıyor. Aha gördüm. Nereye sıkıyor bu? Kardeşim vallahi bak. Çabuk çabuk, adam var. bir versus bir en sevdiğim an.
otuz bir kill arkadaşlar, çok iyi. Hayır hayır, can, canım gidiyor, canım gidiyor. Tamam, şimdi bir versus bir arkadaşlar. Bakın arkadaşlar kaç kişi vurdum, otuz bir kill. Çok güzel arkadaşlar. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar lütfen. Ee, arkadaşlar güzel videolar çekiyorum. Yapmaya da çalışıyorum. Ve bakalım adam nerede? Bot olsa yani yok artık, kaç kilo olmuştur. Aslında kilo önemli değil ama neyse boş ver. En azından adam vurduk. Yani pişman oldular buraya gelmelerine ha vallahi. Nasip yok. Nerede bu adam ya? Ya pusma ya. Nerede bu ya? Kesin pusuyordur. Evlerdedir. Yok bu evde. Bakayım. Kapı açık baksana. Ya flash üstü kesin giymemiştir ya. Hayır. Botuz yok. Aa, adam nerede? Ve arkadaşlar bitti. Maç bitti arkadaşlar. Çok güzel oynadık. Ve bakın bakın. Bakın Yusuf Dikeç. Arkadaşlar like atmayı unutmayın. Ve abone olmayı unutmayın. Ee, otuz, otuz iki kill çok güzeldi. Bakalım seksen iki puan almışız. Bakalım. Full güzel almışım. Çok güzel. Bayağı iyi. Bayağı iyi. Şimdi arkadaşlar bakalım nasıl bir şey kazanmışız. bir versus üç atmışız. Sonra ve bir versus dört. Sonra tamam. Elta Kemfe almışım. otuz iki kill. Ee, üç bin altı yüz on hasar al, e, vermişim. M G'nin şeyi ve arkadaşlar hepinize görüşürüz arkadaşlar. Bye bye.